Maşallah hık demiş babasının burnundan düşmüş. Nasıl esti gürledi gitti gördün mü?
Gördüm.
Babam da beni vermeyince sen de aşağı yukarı buna benzer bir konuşma yapmıştın. Hatırlıyor musun?
Hiç unutmadım ki. Nasıl gözü kara, nasıl kararlı. Yani koluna bir de bileklik tak, aynı ben namus.
Konuşmaya başladığında çocuktu, bitirdiğinde yetişkindi. Farkındasın değil mi Ferdi?
Sorma.
Of of.
Anne.
Ay şimdi dinlemeyeceğim Emre. Sonra söylersin kafam allak bullak.
Baba.
Efendim oğlum.
Baba bir tane yaz okulu varmış. Çok güzel.
Becerenler arıyor. Gülbahar, becerenler arıyor. Kesin Nermin Hanım'ın aklına bir çakallık gelmiştir.
Ya hayret bir şey ya.
Diktiler bizi buraya. Hala gelmediler. Görüyorsun değil mi Maho?
Ee, kız evi naz evi derler Nermin, olacak o kadar.
Bak, son kez söylüyorum Kabzo. Henüz bu durumla ilgili espri kaldırabilecek vaziyette değilim. Sakın benim sabrımı zor... Hele şükür gelebildiniz efendim.
Ha.
Ne oldu? Çok mu özlediniz?
Sizden gerçekten hiç hoşlanmıyorum Gülbahar Hanım.
Ah ne kadar benzeşiyor hislerimiz.
Şimdi bakın, Can çok kararlı.
Gül de.
Ben size dedim.
Evet tamam, hatalıyız.
Hı, diş macunu sıksan ancak bu kadar patlardı.
Hmm, ne kadar klişe bir örnek.
Ee,
Asıl klişe olan sensin.
Ya hanımlar, hanımlar bir dakika lütfen.
o zaman ne yapacağımızı biri söylesin.
Hı, açık açık rahat rahat flört etmelerine izin vereceğiz. Yasakladık, kıymete bindi düdük ilişkileri. Rahat rahat görüşemedikleri için, başından beridir gizli saklı kırıştırdıkları için cazip geldi.
Bence de. Çünkü çok kolaydı evlenmek, aile kurmak. He?
Ya ya. Hele bir de aileler birbirlerine denk değillerse unbelievable.
Ay yani kendinizi bu kadar bizden aşağıya görmeyin yani. Bu kadar mütevazı olmanın hiç gereği yok Nermin Hanım lütfen.
Rahat rahat görüşebildikleri zaman aslında onlar da birbirlerine uygun olmadıklarını, bu durumun mission impossible olduğunu fark edeceklerdir.
E, ne yapalım? Bir de bunu deneyelim.
Şimdi velhasılı kelam, iniyor muyuz çocukların tepesinden?
Kesinlikle.
Yalnız şimdi biz bunları serbest bıraktığımız zaman bunlar evlenmek isteyecekler.
Hı.
O zaman ne yapacağız?
Onun da bir yolu var efendim. Allah'tan I Q'su yüz elli olan biri var aranızda.
Ha?
Sevgili Can ve Gül, size bir açıklamada bulunacağız şimdi. Ee, artık bundan sonra dilediğiniz, istediğiniz gibi görüşüp konuşabilirsiniz.
Ama
Aması maması yok çocuğum. Bundan sonrası gönlünüze göre.
De nasıl?
Ah nasılı masılı yok. Don't worry, be happy.
yani biz şimdi...
Evleniyoruz.
Ee, bir aceleniz mi var evladım?
Ha tabii bak.
Ben biliyorum illa bir problem çıkartacaklar.
Problem? Problem yok. No problem. No problem. E, sadece iki bayram arası evlenilmez, o kadar. O kadar.
Anne senin hiç böyle adetlerin yoktur.
Ya ama bizim var. Şimdi Ramazan. Sonra şeker, sonra kurban.
E kurbandan sonra da hazırlıklara başlarız çocuğum.
Değil mi? Değil mi?
Zaten şekerle Ramazan aynı şey bu arada Ferdi Bey.
Değil mi?
Şeker bayramı,
Ee, biliyorum da çocuklar
O Ramazan ayı olarak
Ramazan bayramı.
biliyorum.
söylemiş.
Hayır, ay değil,
Yani
Ben, ben biliyorum hanımefendi.
çocukların kafası karışıyor. Ama bir dakika, neyi biliyorsunuz beyefendi?
Ben biliyorum hanımefendi de çocuklar bilmiyor. Onlar bilmiyor.
Allah Allah.
Onlar onlara bu arada bazı şeyler öğretmeye çalışıyorum.
Ama bunlar öğrenmiyor çocuklar. Kafaları karışıyor.
Evet.
Şeker bayramı, Ramazan bayramı, arkasından iki ay sonra Kurban bayramı.
Onlar bilmiyor. Çocuklar bilmiyor.
Aynı bayram.
Onlar bilmiyor.
Dört ikisi ayrı.
Onlar bilmiyor.